Sana söz veriyorum. Ben Sultan Hanım'ı ikna edip eve yollayacağım. Taş fırın sözü, güven sen bana ya.
Sana güveniyorum da onu burada bırakıp eve gitmek hiç içime gelmiyor ya.
Ya dur sen şimdi biraz sakin ol. Ya eve git. Şimdi Meltem onunla böyle konuşur, ikna eder. Sen de biraz kafayı dinlersin.
Doğru söylüyorsun. O biraz sakinleşsin. Şimdi konuşmak doğru değil.
Tabii tabii bir süre böyle ayrı kalmakta fayda var böyle birkaç gün. Sonra böyle sakin sakin oturursunuz, tamam?
Öyleyse ben gideyim.
Tamam hadi.
Hadi eyvallah.
Ben sana haber veririm zaten.
Tamam, haberleşirim.
Tamam tamam sen bana bırak ya.
Ben de o zaman gidiyorum. Ne yapayım?
Oo, parazitlerden de kurtular sonunda.
Hala laf çarpıyor bana ya.
Boş ver, boş ver, boş ver. Ben sana haber.
Dünür, hakkını nasıl öderiz sana?
Ya ne demek aklımla söylerim? Biz aileyiz ya. Bugünler için varız.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz. Arayacağım.
Gitti mi?
Bitti.
Oh! Şükür. Ailece kaldık baş başa.
Acaba artık yatsak mı Sultan Hanım? Yani sizin için de hem uzun hem de yorucu bir gündü. Şöyle güzelce bir dinlenseniz değil mi Haluk?
Tabii tabii yani hepimiz için yorucu bir gündü. Böyle biraz dinlenelim, sabah böyle zinde kalkalım.
Ne yatmasın, ne uyumasın. Oturun da azıcık günün kritiğini yapalım. Baş başa bir sohbet edelim. Çay yapayım. Çay yapayım da iyi gider.
Var var.
Tazeliyorsun.
Benim uykum geldi ya.
Benim de.
Siz de Rıza'yla nasıl tanıştığımızı anlattım mı?
Hmm. Galiba biliyorduk değil mi Haluk?
Biliyoruz, biliyoruz.
Hayır ne de biliyorsunuz? Ben anlatmadım. Anlatsam hatırlardım. Şimdi mevsimlerden yaz. Bir Ağustos ayı biz bütün aile fındık toplarız fındıklıkta. Rıza geldi. Bir baktım karşımda bir delikanlı. Geldi yanıma. Alay taldan fındıkları atay benim çuvalıma. Alay fındığı atay benim çuvalıma.
Hı hı. Ne hoş.
Pek romantik.
Hı.
Bu ne ki? Dedim ya Ağustos, hava çok sıcak. Ama yani o kadar sıcak ki. Diyeyim Allah'ım bu kadar sıcak ha bu yazdan Ağustos ayından mıdır, ha bu uşaktan mıdır? Al al oldum ateşler basar bana.
<laughs> Bizim Rıza çok akıllı uşak. Alem etti, kalem etti. Çıktı tekrar babamın huzuruna. Dedi ben bu kızı seviyorum, alacağım bu kızı. Aşkından keberen adamın bugünkü haline inanabilir misiniz? İnanabilir misiniz diyorum. Tunucuğum.
İnanamıyoruz değil mi Haluk? Haluk.
Ay.
Ha. İnanamıyoruz.
Aynen ben de inanamadım. Önceleri inanamadım. Bu aşka inanamadım. Ne kadar güzeldi her şey. Sizin ayları tabii. Ne kadar eğlendik, ne kadar eğlendik. Ben kaçtım, Rıza kovaladı fındıklıkta. Ben kaçtım, Rıza kovaladı. Bütün Karadeniz'i dolaştık. Balığa çıktık. Denize girdik. Ne kadar güzel günlerdi. Sonra Rıza ne derse beğenirsin. Sonra Rıza ne derse beğenirsin. Sonra Rıza ne derse beğenirsin. Nişanlanalım dedi. Nişanlanalım dedi. Nişanlanalım dedi. Ne kadar mutlu oldum, ne kadar mutlu oldum. Oy, sevinçten havalara uçtum.
Haluk. Nişanlanmışlar.
Hı.
Ha bak biri geçen de paylaşmış. İlk fotoğrafımızı bak. Uy, peki mi anlatayım?
Hı?
Yeter da uyanın artık ya.
Hı?
Kız uyanın da kime anlatayım diyorum.
Haluk.
Ay.
Kalk. Kalk. Dinliyorum. Sultan acaba yatsak da yarın mı devam etsek konuşmaya?
Anladım. Televizyondayız dedik. Konuşmaya ihtiyacımız var dedik. Ama bir duvara konuşuyormuşuz meğer. Peki ben giderim, beni dinleyecek başka birilerini bulurum elbet.
Yok. Gitme ben dinlerim.
Neyse biz bu kavgayı ettik.
Hı.
Ama hep ben yaylaya kaçardım, o peşimden gelirdi. Bu böyle hep devam etti. Yıllarca böyle devam etti. Ben yaylaya kaçtım, o peşimden geldi. Yıllarca. Ha?
Ha yok.
Ay.
Bak bu ilk fotoğrafımız birlikte.
Çok güzel.
Evet.
Hı hı.
Rıza ne kadar genç daha ben aynı. Hiç değişmedim.
Hı.
Biz nasıl bu hale geldik? Biz nasıl bu hale geldik? Biz nasıl bu hale geldik derim. Uy! La kalkın yerinize yatın ya. Kalkın, kalkın yatın, yatın içeri. Ay, asabımı bozmayın benim. Gidin yatın içeri.
Ha yok.
Ay.
Ay yatağa.
Kalkın yatın da.
Hayır kalk.
Ay.
Kalk kalk yatağa yatağa.
Haluk Bey bak ilk fotoğrafımız. Bak burada Rıza çok genç.
Yatağa.
Ben hiç değişmedim.
Ben de kesinlikle bir iç mimar yeteneği var. O zaman olurmuşum. Oynayın kız oynayın durmanın ne karı var oynayın kız oynayın durmanın ne karı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var derule der derule derule der derule derule der derule derule der derule oynayın kız oynayın durmanın ne karı var oynayın kız oynayın durmanın ne karı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var.
Haluk. Haluk. Bu ne? Saat kaç? 8.
Ha bu köyün içinin acayip
8.
Biz daha yeni yattık.
bekarı var derule der derule derule der derule derule der
Bu ne ya?
Sultan Hanım şarkı söylüyor.
derule derule.
Fark ettim.
Oynayın kız oynayın durmanın ne karı var oynayın kız oynayın durmanın ne karı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var.
Ay.
Oynayın kız oynayın durmanın ne karı var oynayın kız oynayın durmanın ne karı var. Ha bu köyün içinin acayip bekarı var. Derule, der derule, derule, der derule. Niye konuşmayıyorsun kuş mu yuttu dilini derule, der derule, derule, der derule.
Sultanım dilimi kuş filan yutmadı ama az kalsın ben küçük dilimi yutuyordum. Bu salonun hali ne?
Aynen, ne kadar güzel oldu da. Ben düşündüm ki, yani bende kesinlikle bir iç mimar yeteneği var. Bu aldım ya, hep aynı, hep aynı, biraz değişiklik olsun dedim. Ne kadar güzel kokar. Kokla. Hamsiler, hamsiler, hamsiler.
Sultanım bu biraz değişiklikten fazla olmuş sanki.
Uy, rutini bozalım. Monotonluktan çıkalım dersin. Daha salondaki birkaç ufak tefek değişikliğe dayanamayısın.
Ufak tefek.
Evet. Ufak tefek.
Keşke bana da sorsaydınız ben de size yapmayalım deseydim.
Yapıverdim işte. Rıza ile Sultan. Merhaba Sultan Hanım. Nasılsın Rıza Bey?
Sultanım bu balıklar ne sabah sabah?
Ben gece uyumadım. Sabah kalktı gitti hale. Aldı balıkları getirdi eve bu kadın. Kasa kasa hamsi aldım. Hamsi bulama edeceğim. Hamsi tava edeceğim. Hepsini edeceğim. Ne yapayım? Uyumadım sabah kadar.
Anladım.
Şimdi ayıklamaya başlayacağım ki bana yardım et.
Yok. Ben dokunmayayım onlara.
Neden? Ölü bunlar, ölü, cansız.
Ya Sultanım şunu şöyle sallayıp durmayın. Ne olur içim bir fena oluyor benim ya. Haluk!
Bunlar ikiz dünürler. Sultan'la Meltem. Bana daha çok yakıştı. Benim yüzgeçlerim senden tabii ki daha güzel. Çünkü bana daha çok yakışır.
Haluk!
Benim pullarım da senden daha güzel. Çünkü bana daha çok... Aynen, kesinlikle haklısınız Sultan Hanım.
Ne var? Ana, bu ne?
Ne? Bu ne?
Dedim salonda biraz değişiklik edeyim. Bu aldım da hep aynı.
Ya biz de şimdi seninle salonu eski haline getireceğiz.
Ben bozdum, ben yaparım. Sen tut bu balıkları, geç içeri. Ayıkla, ben ederim ha buraları eski haline tindireceğiz mecburen.
Yok ben o balıklara dokunmayayım.
Aa, balık değil bunlar, hamsi, hamsi. Neyse ben gideyim içeri de ayıklayayım da geleyim. Bak Haluk'la Meltem. Ana, getir bana yemeğimi bakayım, yemek yiyeceğim. Meltem hazırlaman ne kadar uzun sürdü. Yedir lan, yedir lan, yedir.
Ne yapacağız Haluk?
Bir an önce Rıza ile konuşup bunları barıştırıp göndermemiz lazım. Bu iş böyle olmayacak.
Bence de. Tut ucundan, tut ucundan. Bakar mısın ne hale getirmiş koltuklarımı, salonumu ya. İçeride biliyor musun kasa kasa balık varmış içeride.
Biliyorum kokusu geliyor.
Ya.
Bari mangal yapsaydı da böyle mis gibi et koksaydı ev. Balık ne ya? Sabah sabah balık olmuyor. Ne?
Tut şu koltukların ucundan.
Öf.
Nasıl çekeceğimi...
Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var, oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var, ha bu köyüm için acayip ve yarı var, ha bu köyüm için acayip ve kârı var, derule derule.
Bırak bırak ben yaparım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.